Merhaba arkadaşlar. Bunları biliyor muydunuz serimizde onuncu videomuzda devam ediyoruz. Daha önceki videolara ulaşmak için oynatma listelerine bakabilir ya da sağ üst kısmı çıkan öneriler kısmına tıklayabilirsiniz. Hemen bilgimize geçelim arkadaşlar. Ki Türkiye'de biliyorsunuz ki beş yıllık kalkınma planları var. Bu beş yıllık kalkınma planları D P T yani Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulmasıyla başlamıştı. on birinci beş yıllık kalkınma planında başlıca nüfus politikaları şu şekilde belirlenmiştir. Dinamik ve genç nüfus yapısının korunmasına katkı sağlayacak programlar geliştirilecek, geniş ve büyük aile modelleri özendirilecek ve kuşaklar arası dayanışma güçlendirilecektir. Yani daha önceden bizim geniş aile yapımız vardı. Daha sonra bu e, neye dönüşmüştü? Çekirdek aileye ve bunu da nüfusun artış hızının düşmesinde önemli bir etkendi. Bunun geçmişte olduğu gibi büyük aile modelleri ve buna bağlı olarak nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik bazı noktalar var. Çünkü nüfus artış hızımız son dönemde binde beş nokta beşe kadar geriledi arkadaşlar. Doğurganlık hızının yenileme seviyesinin üzerinde tutulması için geçmiş dönemde gerçekleştirilen iş ve aile yaşamını uyumlaştırıcı politikaların etki değerlendirmesi yapılarak gerekli değişiklikler veya ilave tedbirler hayata geçirilecektir. Evliliklerin artması ve devamlılığı teşvik edici eğitimler ve danışmanlık hizmetleri yaygınlaştırılacaktır. Bunun yanında yine bu plan içerisinde doğurganlık hızı yenileme seviyesinin üzerine tutulacak. iki bin on sekizde bir nokta dokuz, bir nokta doksan dokuz olan kadın başına çocuk sayısının iki bin yirmi üçte iki nokta on beş olması sağlanacaktır. Yaşlı nüfusun ekonomik ve sosyal hayata katılımı arttırılarak aktif yaşlanma imkanları geliştirilecektir. Yaşlanan nüfusa yönelik hizmet ve politikalar veriye dayalı olarak geliştirilecektir. Düzensiz göçün engellenmesi ve göçün düzenli olarak gerçekleşmesi için uluslararası işbirliği geliştirilecektir. Gönüllü geri gönderme mekanizmaları yaygınlaştırılarak etkin bir şekilde uygulanacaktır. Yani bütün bunlar bizim nüfus artış hızımızın düşmesi ve buna bağlı olarak ileride meydana gelebilecek bazı sorunların ortadan kaldırılması için adımların atılması yönünde değerlendirilebilir ki bu da tabii ki Türkiye'nin nüfusunun genç ve dinamik yapıda kalmasını sağlayacak bazı özellikler olabilir arkadaşlar. Bir bilgimizin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.